Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Bugün cümlede boşluk doldurma, paragrafta boşluk doldurma üzerine çalışmalar yapacağız, taktikler vereceğim. Yalnız başlamadan önce şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, seçtiğim soruların tamamı 2017 yılında çıkmış ALES soruları üzerindendir. Yani soru seçerken hiçbir ayrım yapmadım. Bir yıl içerisinde çıkan tüm soruları seçtim. Kafanda şöyle bir soru işareti olmasın. Ya hoca kolay soruları seçmiş. Ben kolay soruları seçtiysem ÖSYM bir yıl içerisindeki tüm ALES sorularını kolay sormuştur. Böyle bir ihtimal de yok. Yani kendinizi şöyle bir şeye ikna etmeyin. Hocanın seçtiği sorular kolay, benim karşıma daha zoru gelecek. Böyle bir mantık yanlış arkadaşlar. Doğru mantık şudur. Bir yıl içerisinde çıkmış orta, kolay ya da zor her türlü soru karşına gelecek. Verdiğim taktiği bunlar üzerinden çözeceğim değerli öğrencilerim. Hiç vakit kaybetmeden Bismillah diyerek başlayalım. Bakın, iki tür paragrafta boşluk doldurma ve cümlede anlamda boşluk doldurma şeklinde soru tipimiz var. Bunlardan biri cümlede boşluk doldurma. Bunların mantığı şudur değerli öğrencim. İki boşluk olur, bazen üç olur, bazen bir olur. Ancak geneli olarak iki tane soruyor. Birinci boşluğu es geçeceksin. İkinci boşluktan başlayacaksın. Peki hocam neden birinciyi boş geçtik? Çünkü ÖSYM sorularda birinci cümleleri, birinci kelimeleri geneli itibariyle uyumlu veriyor. Biz bunlarla uğraşırsak boşa zaman kaybetmiş oluruz. İkincilere baktığımız zaman 1, 2, en fazla 3 tanesinin uyumlu olduğunu göreceğiz. Zaman kazanmaya ihtiyacımız olduğu için ikinci kısımdan başlayacağız değerli öğrencilerim. Hemen başlayalım. Bakın şurada bir bağlaç var. Bağlaçtan bölelim. Bu organik yapı içerisinde birbiriyle içinde olmasını beklediği toplumsal organları analiz eder diyor. Hemen getirelim. Zıtlık içinde olmasını bekledi. Neden bekleyelim? Şutla. Zıtlık olumsuz. Olumsuz bir şeyi neden beklesin? Düzen içinde olmasını beklediği saçma arkadaşlar, olmadı, alakasız. Uyum içinde olmasını beklediği mantıklı. Bunu bir yere koyalım. Çok yakışıklı oldu. Çelişki içinde olmasını beklediği saçma arkadaşlar, alakasız oldu. Şutla. Ahenk içinde olmasını beklediği çok mantıklı. Bu da çok yakışıklı oldu. Bakın uyumla ahenk zaten eş anlamlı.
Birincilerde bakacağız ve ikincilerden hangisinin olduğunu göreceğiz. Hemen başlayalım. Hegel kendinden önceki filozoflardan farklı olarak oldu mu? Oldu. Harika oldu. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bakalım buna da hemen. Hegel kendinden bağımsız filozoflardan farklı olarak çok alakasız oldu. Çünkü kendinden bağımsız filozof, sanki Hegel bir kuram ya da kurum, ona bağımlı ya da bağımsız kişiler varmış gibi. Onun için bu da çok alakasız oldu. Cevabımız Ceyhan. İkinciden başlıyoruz. Seçeneği düşürdüğümüz zaman birinciden cevabımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. 2017 sınav sorusudur. Devam edelim. Hemen aynı yılın sorusuyla devam ediyoruz. Yine cümlede anlam bir tık daha uzun kalıbı. Yine iki tane boşluğumuz var. Yine birinciyi şutladık. Yine ikinciye bakacağız. Nereden başlayalım? Şurada bir ancak bağlacı var. Buradan başlayabiliriz. Günümüzde evrende oluşmakta olan yıldızların gözlemlenmesi ve kuramsal hesaplar bu konu hakkında daha çok fikir sahibi olmamıza. Harika. Fikir sahibi olmamızdan bahsediyor. Peki arkadaşlar, neden olmak olumlu cümlelerde mi olur, olumsuz cümlelerde mi olur? Olumsuz cümlelerde olur. Neden olmak, sebep olmak, yol açmak, değil mi? Bunların hepsi olumsuz cümlelerde olur. O zaman bunu şutlayacağız. Çünkü fikir sahibi olmamıza neden olamaz. Destek veriyor. Fikir sahibi olmamıza destek veriyor. Yani çok oturmadı ama hadi kalsın, bu da olumlu olabilir diyelim. Fikir sahibi olmamıza yardımcı oluyor. Çok alakalı, çok yakıştı. Engel oluyor, saçma çünkü olumsuz bu olmaz. Yol açıyor, olumsuz bu da olmaz. Yani bu olacak, bu olacak değerli öğrencilerim. Hemen birinciye bakalım. Şu daha çok yakışmıştı. Bundan başlayalım. Yıldızların oluşumu sırasında gerçekleşen süreçlerin tamamen anlaşıldığı söylenemez. Harika oldu. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Peki hocam buna da bakın, kafamız netleşsin. Yıldızların oluşumu sırasında gerçekleşen süreçlerin tamamen gösterildiği söylenemez. Alakasız oldu arkadaşlar. Onun için cevabımız Ceyhan'dır. Ceyhan'ı işaretledik. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, yeni bir soru. Yine aynı yılın sorusu değerli öğrencim. Bakın sorunun kısalığı, uzunluğu hiç önemli değildir arkadaşlar. Sorunun zorluğunun kısa ya da uzun olmasıyla bir alakası yok. Onu hemen söyleyeyim. Birazdan uzun paragraf soru tarzlarında çözeceğiz. Başladık. Bu zaten çok kısa. Bir yerden bölmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen hepsini okuyalım. Yine ikinciye göre getireceğiz. 15 santimlik küçücük cep telefonu ekranlarının, diyor ki küçücük cep telefonu ekranları var.
120 ekran televizyonların çözünürlüklere ulaşmasıyla televizyonlarda HD standardını. Diyor ki arkadaşlar, ben şunu anladım. Küçücük cep telefonu ekranları var. Artık bunlar 120 ekran televizyonların ekranlarından daha iyi noktaya gelmiş gibi bir anlam var gibi. O zaman biz televizyonlarda HD standardını ne yaparız? Sabitleriz. Saçma, alakası oldu. Yakalayamadık. Niye olsun? Çok saçma. Çünkü küçücük cep telefonları daha öne geçmiş. Geliştiremedik, yine alakası oldu. Yeterli gördük. Niye yeterli görelim? Telefonlar çok daha ileriye gitmiş. Yeterli görme şansımız yok. Beğenmez olduk televizyonlardaki HD standardını, çok alakalı. Yani cep telefonları artık çok geliştiği için televizyonların HD standardını beğenmez olduk. Çok uyumlu oldu. Ancak içimiz rahat olsun. Birincisine de bakalım. 15 santimlik küçücük cep telefonu ekranlarının 120 ekran televizyonların ötesine geçen çözünürlüklere ulaşmasıyla televizyonlarda HD standardını beğenmez olduk. Yani çözünürlükte ötesine geçtiği için, daha iyi noktaya geldiği için televizyonlardaki HD standardını beğenmez olduk. Demek ki önce ikinciyi bulacağız. Tereddüt edersek birinciye bakacağız değerli öğrencilerim. Evet arkadaşlar, şimdi ise paragrafta boşluk doldurma üzerine çalışacağız. Yine nereden seçtim? Yine aynı yılın sorularını seçtim. 2017 sınav sorularıdır. Devam edelim. Arkadaşlar burada çok kestirme mantıklar olmakla beraber kısa olan, yani aşırı uzun olmayan sorularda paragrafın tamamını okumanızı tavsiye ederim. Yani şöyle bir şey diyemem ben size. Hiç okuma yakala diyemem. Ancak hocam ben çok zor durumda kaldım, zamanla ilgili problemim var, daha pratik nasıl çözebilirim diyenler için taktiği söylüyorum arkadaşlar. Bakın şu boşluktur. Bu boşluğun öncesindeki cümleye ve sonrasındaki cümleye bakarak yakalamaya çalışacaksın. Hiç okumadan birçoğunu yakalayabilirsin. Ancak hiç okumadan sadece öncesi ve sonrasından yakalayabilmen için bu konu üzerine çok fazla soru çözmen gerekir. Yani hemen yılların Türkçe öğretmeni gibi tık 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 hepsini bulamayabilirsin. Şimdi bakın mantığını ben size anlatayım. Bu kısa olduğu için hemen şuradan başlayalım. Spor yaptıktan sonra sertleşen kaslarda az da olsa ağrı hissedilir. Tamam, spor yaptık, ağrı hissedildi. Özellikle az spor yapan veya bir süre ara verdikten sonra spora başlayan insanlarda daha fazla ağrı hissediyorlarmış. Yani evet, çok spor yapıyorsun, pardon az spor yapıyorsun, ara veriyorsan daha çok ağrı oluyor. Nokta nokta nokta. Tamam. Spor yaparken kasların her zamankinden daha fazla enerjiye ihtiyacı varken kaslara yeterince hızlı kan gitmeyince solunumun yan ürünü olan söz konusu maddeler Arkadaşlar inanılmayacak bir şey gördüm. Söz konusu maddeler diyor. Peki hangi söz konusu maddeler? Yukarıda hiçbir madde var mıydı arkadaşlar? Yo. Ben yukarıda madde görmedim. Demek ki şu boşluk olan yerde maddeden bahsetmiş. O zaman şıklara bakacağım. Hangisinde herhangi bir maddeden bahsediyorsa işaretleyeceğim. Çünkü söz konusu madde diyebilmen için yukarıda madde demiş olması lazım. Başlayalım arkadaşlar. Kaslarda oluşan hasarın düzelmesi için, iyi de buraya kadar bir hasardan bahsetmemişti ki. Ağrı vardı ama hasar yoktu. Şutladık. Bir de madde de yok. İlginçtir ki acı hissi spor yaptıktan sonra değil 2 gün sonra ulaşır. İyi de burada da madde yok. Bunun yanında spor yaparken salgılanan bazı hormonlar insanlara kendini iyi hissettirir. İyi de madde yok. Madde demesi lazım söz konusu madde diyebilmesi için. Her ne olursa olsun kasların tedavisi sırasında ağır sporlardan uzak durmak gerekir. Yine madde yok. Bu durumun sebeplerinden biri kaslarda yer yer toplanan kimyasal maddelerdir. Evet, bu. Yapıştır. Bakın şimdi, özellikle az spor yapan veya bir süre ara verdikten sonra spora başlayan insanlar daha fazla ağrı hisseder. Bu durumun, yani daha fazla ağrı hissetmelerinin sebeplerinden biri kaslarda yer yer toplanan kimyasal maddelerdir. Söz konusu maddeler bu kadar. Söz konusu maddeleri yakaladım, işaretledim. Hocam peki ben size şunu soracağım. Diyeceksiniz ki hocam ya nasıl, yani her zaman ben bunu yakalayabilir miyim? Değerli öğrencim, yakalayabilirsin ama çok soru çözmen gerekir bunu yakalaman için. Yani hemen bitir, git soruyu al, tık diye çöz değil. Mantığımız bu değil. Ben sizi kandıramam. Doğrusu şudur arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şimdi bir tane daha soru çözeceğim. Bu sistemi yakalamaya, oturtmaya çalışacaksın. Bol bol soru çözeceksin. Bakın şimdi. Şimdi bir tık daha kolayını getirdim. Arkadaşlar burada da yine boşluk var. Bu tip boşluk sorularında eğer şöyle bir ipucu veriyorsa bu çok değerlidir. Ancak ya da hemen sonrasında dolayısıyla demiş. Yani öncesini ne yapacak? Açıklayacak. Peki biz ancağı nerede kullanırız? Olumlu cümleden olumsuza, olumsuz cümleden olumluya geçerken değil mi? Yani şöyle yaparız. Derslerime çalışıyorum ancak başarılı olamıyorum. Olumludan olumsuza geçmiş. O zaman bu ancak dediğine göre öncesi olumluysa burası olumsuz olacak. Bakalım hemen. Diyor ki şuradan başlayalım arkadaşlar. Ancak bu süreçte şuradan da başlayabilirsiniz ama çok kısa olduğu için anlamaya biraz ihtiyacımız var. Ancak bu süreçte kahveye koku ve tat veren diğer maddelere dokunmadan sadece kafeinin ayrıştırılması gerekiyormuş. Sadece kafeini ayrıştırmak istiyorlar arkadaşlar. Yani diğer maddeleri ayrıştırmadan sadece kafeini ayrıştıracaklarmış. Tamam. Örneğin kafein suda çözünebiliyor diyor. Kafeinin suda çözünebildiğini söylüyor. Ancak dediğine göre olumsuz bir şey söyleyecek.
Bakalım şimdi. Ancak kafein uykusuzluk, kalp ritminde düzensizlik gibi sorunlara neden oluyor. İyi de ancak dedi suda çözünüyor ancak ya suyla ilgili olumsuz bir şey söylemesi lazım arkadaşlar. Devam edelim. Yaklaşık 250 milimetrelik bir bardak kahve 50-150 miligram kafein içeriyor. Yine suyla alakalı bir şey yok. Kahvenin yapısında kafeinin ayrılması için işlemin birkaç kez tekrarı gerekiyor. Yine suyla alakalı bir şey yok. Sıcak suyla karıştırıldığında kafein kahve çekirdeklerinden ayrılıyor. Burada sudan bahsetmiş. Ancak burada suyla ilgili olumsuz bir şey demesi lazım. Çünkü kafein suda çözünebiliyor dedi. Suyla ilgili ancak olumsuz yapacağı için olumsuz bir şey söylemek zorunda. Burada olumlu bir şey söylüyor. Sıcak su hepsini ayrıştırıyor diyor. Ancak kahvenin içinde suda çözünebilen başka maddeler de bulunuyor. Güzel. Peki bizim işimiz neydi? Sadece kafeini ayrıştırmak. Suda çözünebiliyor ancak kahvenin yanında ne çözünebiliyormuş? Başka maddeler de çözünebiliyormuş. Dolayısıyla su sadece kafeini uzaklaştırmak istenildiğinde kullanılabilecek bir çözüm değil. Çünkü biz sadece kafeini uzaklaştırmak istiyoruz. Su başka şeyleri de ayrıştırıyormuş. Cevabımız Edirne değerli öğrencilerim. Bakın şu kritik kelime bizim çok fazla işimize yarayacak. Peki hocam bu ancak olmasaydı da mesela çünkü olsaydı ne yapardık? O zaman da neden sonuç ilişkisi kurardık değerli öğrencilerim. Bakın bu tarz bol bol soru çözerseniz çok rahat bir şekilde konunun oturduğunu göreceksiniz. Değerli öğrencilerim bakın tekrardan söylüyorum. Gidip çalışmalarınızı X, Y, Z kitaptan değil ÖSYM sorularından yapınız. Özellikle de 2010 sonrası çıkmış DGS, ales, KPSS, TYT gibi konu başlıklarının sınavlarının tamamının bu tip sorularını çözmenizi tavsiye ediyorum. Videomuzu da beğenmeyi ihmal etmeyin değerli öğrencilerim. Kendinize de çok güzel bakın. Allah'a emanet olun.